Arkadaşlar merhaba. Bugün dokuz Ağustos Cumartesi. Hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Bugün sizlerle paylaştığım bu üçüncü video oluyor arkadaşlar. Çünkü bayağı bir bilanço var. Sizlerle hepsini paylaşmaya çalışıyorum şirketleri atlamadan. Şimdi önce önümüzdeki hafta finansallarını açıklayacak şirketleri şöyle sizle paylaşayım. on bir Ağustos Pazartesi günü Enerjisa'nın finansallarının açıklanması bekleniyor. Yine pazartesi günü Coca-Cola içeceğin, Armada Gıda'nın, Kontrolmatik'in, Tat Gıda'nın, Atakey Patates'in ve Adel Kalemciliğin finansallarının açıklanması bekleniyor. on iki Ağustos Salı günü de Anadolu Efes'in, Pegasus'un, Doğan Şirketler Grubu'nun, sonra yine Tab Gıda'nın, Özyaşar Tel'in, Migros'un finansallarının açıklanması bekleniyor. on üç Ağustos Çarşamba günü Hacı Ömer Sabancı Holding, Türk Telekomünikasyon A Ş, Kalekim, yine Turkcell'in finansallarının açıklanması bekleniyor. on dört Ağustos Perşembe günü BİM Birleşik Mağazaların, Bizim Toptan'ın, sonra Koton Mağazacılığın, Şok Marketlerin finansallarının açıklanması bekleniyor. on beş Ağustos Cuma günü de Alarko Holding, Borusan Birleşik Boru Fabrikaları, Park Elektrik ve Enka İnşaat'ın finansallarının açıklanması bekleniyor arkadaşlar. Şimdi geride bıraktığımız hafta bist yüz endeksi yüzde iki nokta bir değer kazandı ve endeks on bin dokuz yüz yetmiş iki nokta altmış üç puanda haftayı geride bıraktı. Şimdi ziraat yatırım tarafına baktığımızda ziraat yatırım müşterileri geride bıraktığımız hafta, yani pazartesiden cumaya kadar geçen süreçte arkadaşlar bir milyar dokuz yüz kırk milyon T L net satışla haftayı geride bıraktı. Ziraat yatırım üzerinden nette en fazla alınanlarda Derlux Yatırım Holding net alış yüz doksan dört milyon T L oldu. Efor Çay'da yüz elli bir milyon, Selçuk Ecza'da seksen yedi milyon, Altın Kılıç Gıda'da altmış beş milyon, Çimsa'da elli beş milyon ve Vera Konsept Gayrimenkul'de de kırk sekiz milyon T L net alış yapıldı. Tera Yatırım müşterileri de geride bıraktığımız hafta dört nokta üç milyar T L yüklü bir alım yapılmış burada. E, Tera Yatırım üzerinden nette en fazla Vişne Madencilik alınmış ve yine burada Pekel Gayrimenkul'de diğer hisselere göre yüklü alış yapılmış. Vişne Madencilik'te net alış bir milyar yedi yüz otuz milyon T L oldu. Pekel Gayrimenkul'de bir milyar doksan dört milyon, Tera Yatırım Menkul Değerler A Ş'de altı yüz otuz sekiz milyon, Tukaş Gıda'da beş yüz yirmi dokuz milyon, Türk Hava Yolları'nda iki yüz otuz yedi milyon ve Ford Otomotiv'de de iki yüz bir milyon T L'lik net alış yapılmış.
Garanti Yatırım tarafına baktığımızda geride bıraktığımız hafta Garanti Yatırım müşterileri dört yüz otuz milyon T L net satışla haftayı geride bıraktı. Garanti Yatırım üzerinden nette en fazla Alarko Holding alınmış. Alarko Holding'de net alış iki yüz otuz milyon T L oldu. Gübre fabrikalarında net alış yüz doksan üç milyon. Türkiye İş Bankası C hissesinde yüz seksen sekiz milyon. Aselsan'da yüz altmış dokuz milyon ve Akbank hissesinde net alış yüz altmış dokuz milyon T L oldu. Şimdi geçtiğimiz hafta haftalık bazda en fazla yükselen, yatırımcısına en fazla kazandıran hisselerde burada finansallar sonrası Q N B Bank'ta ciddi bir yükseliş var. Q N B Bank geride bıraktığımız hafta yüzde altmış yükselmiş arkadaşlar. Yine Q N B Finans finansal kiralama yüzde elli yükselmiş. Altın Kılıçkı'da yüzde kırk dokuz nokta yedi, Tekart İnşaat yüzde kırk dört nokta iki, Peker Gayrimenkul yüzde otuz dokuz nokta yedi, T G S Dış Ticaret yüzde otuz beş buçuk, Avrasya Gayrimenkul yüzde otuz beş, yine Pınar Su yüzde otuz bir yükselmiş, Birlik Mensukat yüzde yirmi sekiz nokta altı ve Nibaş Niğde Beton Sanayi'de geride bıraktığımız hafta yüzde yirmi yedi nokta altı yükselmiş. En fazla yükselen hisseler bunlar olmuş arkadaşlar. Yine geride bıraktığımız hafta en fazla düşenlerde de Vişne Madencilik yüzde kırk nokta sekiz düştü. Derlüks Yatırım Holding yüzde yirmi yedi, Papilon Savunma yüzde yirmi üç, Gersan Elektrik yüzde on üç düştü. Vakıf Finansal Kiralama yüzde on iki, Natural Gaz yüzde on iki, Tera Yatırım Teknoloji yüzde on bir, Afyon Çimento yüzde on bir, Senkron Güvenlik yüzde on bir ve Emek Elektrik'te yüzde on nokta dokuz düşmüş arkadaşlar. Şimdi bilançolarda Dio Boya Fabrikaları finansallarını açıkladı. Konsolide rakamları sizlerle paylaşacağım. Yani bilançoları atlamadan bütün bilançoları kanalda sizlerle paylaşıyorum. Yani bütün videoları izlediğinizde e, bilanço atlamazsınız arkadaşlar. Bütün bilançolara ait kar zarar rakamlarını görebilirsiniz. Dio Boya bu bilançoda beş yüz beş milyon net zarar var arkadaşlar. Esas faaliyette de üç yüz otuz üç milyon net zarar var. Bir önceki yıl iki bin yirmi dört ikinci çeyrekte iki yüz beş milyon net kar vardı. Esas faaliyette de iki bin yirmi dört ikinci çeyrekte kırk beş milyon net zarar vardı. Çeyrekte iki yüz beş milyon net kar, esas faaliyette bir önceki yıl kırk beş milyon zarar. altı aylıkta da dört yüz doksan dört milyon net zarar var. Çünkü bir önceki bilançoda dokuz nokta sekiz milyon düşük bir net karı vardı. Bu bilançoda beş yüz beş milyon net zarar olunca altı aylıkta dört yüz doksan dört milyon net zararı var.
altı aylıkta esas faaliyet zararı da yüz otuz yedi milyon. Şimdi bu bilançoda beş yüz beş milyon net zarar, bir önceki bilançoda dokuz milyon net kar, ondan önceki bilançoda yaklaşık iki yüz milyon net zarar, ondan önceki bilançoda da seksen milyon net zarar vardı. Yani son dört bilançoya baktığımızda yıllıkta sekiz yüz milyon net zararı var. Net borcu da dört nokta altı milyar. Yani kazanca göre borçluğu biraz fazla. Yıllıkta bir nokta dört milyar FAVÖK'ü var. Net borcu dört nokta altı milyar. Net borcun FAVÖK oranını da sizlerle paylaşayım. Net borcu dört milyar altı yüz seksen sekiz milyon. Yıllıkta bir milyar dört yüz altmış sekiz milyon FAVÖK var. Net borcun FAVÖK oranı üç nokta bir. E, borçluğu biraz yüksek. Öz kaynakları altı milyar dört yüz doksan altı milyon oldu. Bu şirketin arkadaşlar iki bin yirmi dördün sonunda öz kaynakları altı milyar dokuz yüz yetmiş sekiz milyondu. Şu anda altı milyar dört yüz doksan altı milyon öz kaynağı var. Yani hala iki bin yirmi dört sonundaki öz kaynak rakamını yakalayamamış. Ödenmiş sermayesi üç yüz milyon. Piyasa değeri defter değeri oranı sıfır yetmiş sekiz. Yıllıkta zarar olduğu için F K hesaplanmadı arkadaşlar. Yine Albaraka Türk Katılım Bankası finansallarını açıkladı. E, bu şirkette de, e, konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Albaraka Türk Katılım Bankası bu bilançoda bir milyar iki yüz elli beş milyon net karı var. Bir önceki çeyrekte net kar rekordu arkadaşlar. Bir önceki çeyrekte yedi nokta sekiz milyar net karı vardı. Şu anda bu bilançoda bir nokta iki milyar net karı var. iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğinde de yine bir nokta iki milyar net karı vardı. altı aylıkta dokuz nokta bir milyar net karı var. Bir önceki bilançoda yedi nokta sekiz milyar net karla beraber altı aylıkta dokuz nokta bir milyar net karı var. iki bin yirmi dört altı aylıkta da bir nokta sekiz milyar net kar vardı. Şimdi bu bankanın öz sermayesi rekor arkadaşlar. Diğer bankalarda olduğu gibi bu bankada da öz sermaye rekor. on dokuz nokta sekiz milyar öz sermayesi var. Bir önceki bilançoda öz sermayesi on sekiz buçuk milyardı. Yani bir bilanço döneminde bir nokta üç milyar öz sermayesini artırdı. Ödenmiş sermayesi iki buçuk milyar bu bankanın. Piyasa değeri defter değeri oranı bir on üç. Fiyat kazanç oranı da bir doksan beş arkadaşlar. F K'sı oldukça iyi. Çünkü bir önceki bilanço güzel kar var ve son dört bilançoya baktığımızda yani on bir buçuk milyar net karı var. Böyle olunca da F K'sı bir doksan beşe düşmüş. Yine diğer bankalarda olduğu gibi mevduat rakamı rekor arkadaşlar. iki yüz kırk altı milyar mevduata ulaşmış. Bir önceki bilançoda mevduat rakamı iki yüz on dört milyardı. Yine krediler rekor. Kredi rakamı yüz seksen yedi milyar. Bir önceki bilançoda kredi rakamı yüz altmış iki milyardı. Net ücret ve komisyon geliri diğer bankalardaki gibi rekor arkadaşlar. Net ücret ve komisyon geliri bu bilançoda bir milyar yüz seksen altı milyon. Bir önceki bilançoda bu rakam bir milyar kırk dört milyondu.
Net faiz geliri bu bilançoda beş yüz altmış sekiz milyon. Bu kısım rekor değil. Net faiz geliri en yüksek iki bin yirmi üçün son çeyreğinde üç nokta altı milyardı net faiz geliri. Bu bilançoda beş yüz altmış sekiz milyon T L. Yani bankaların genelinde net kar hariç öz sermaye rekor, mevduatlar rekor, krediler rekor, net ücret ve komisyon gelirleri rekor oluyor arkadaşlar. Yine Halk Yatırım Menkul Değerler finansallarını açıkladı. Bu şirkette de konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Bu bilançoda iki yüz yirmi bir milyon net kar var. Esas faaliyette yüz seksen yedi milyon net kar var. iki bin yirmi dört ikinci çeyrekte üç yüz elli altı milyon net kar. iki bin yirmi dört ikinci çeyrekte esas faaliyette beş yüz altmış bir milyon net kar varmış. iki bin yirmi beş altı ayda üç yüz doksan beş milyon net kar. iki bin yirmi dört altı ayda da altı yüz seksen üç milyon net kar varmış. Esas faaliyet kar kısmına baktığımızda altı ayda dört yüz yirmi dokuz milyon net kar, iki bin yirmi dört altı ayda da bir milyar üç yüz elli dokuz milyon net kar var. Yine Eczacıbaşı Yatırım Holding finansallarını açıkladı. Eczacıbaşı'nda da konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Eczacıbaşı Yatırım Holding bu bilançoda yüz otuz yedi milyon net kar açıkladı. Esas faaliyette de elli dokuz milyon net karı var. Bir önceki yıl ikinci çeyrekte yüz yetmiş altı milyon net zarar vardı. Bir önceki yıl esas faaliyette de on dokuz milyon çeyreklik bazda net kar vardı. altı aylığa baktığımızda iki bin yirmi beş altı ayda beş yüz yetmiş sekiz milyon net kar var. altı aydaki esas faaliyet karı da yüz otuz dört milyon ve bir önceki yıl iki bin yirmi dört altı ayda da otuz yedi milyon net zarar vardı arkadaşlar. Şimdi Eczacıbaşı'nda bu bilançoda yüz otuz yedi milyon net kar var. Bir önceki bilançoda dört yüz on beş milyon net kar vardı. Son dört bilançoya baktığımızda yıllıkta bir milyar elli dokuz milyon net kar var. Bilançosunda güzel olan kısımlardan biri net nakit pozisyonu. Yani borçluğunda sıkıntı gözükmüyor. Net nakit pozisyonu beş yüz kırk üç milyon T L arkadaşlar. beş yüz kırk üç milyon net nakit pozisyonunda. Tabi daha iyi net kar açıkladığı dönemler var. Mesela iki bin yirmi üçün son çeyreğinde dokuz yüz on dokuz milyon net kar vardı. Yine iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde altı yüz yetmiş sekiz milyon net kar vardı. Bu bilançoda yüz otuz yedi milyon net karı var. Öz kaynakları yirmi üç nokta yedi milyar oldu. Bir önceki bilançoda yirmi iki nokta dokuz milyardı. Öz kaynağı mesela iki bin yirmi dördün sonunda yirmi üç nokta dokuz milyar, şu anda yirmi üç nokta yedi milyar bir öz kaynağı var. Ödenmiş sermayesi yüz beş milyon. Çok fazla bir sermayesi yok. Piyasa değeri defter değeri oranı sıfır nokta doksan beş. Fiyat kazanç oranı da yirmi bir nokta otuz dört arkadaşlar.
Yani öz kaynakları iki bin yirmi üçün sonunda da yirmi üç nokta altı milyardı. Şu anda yirmi üç nokta yedi milyar. Yani iki bin yirmi üç sonuna göre, e, ne, ne kadar artmış? Yaklaşık yüz yirmi milyon öz kaynağında bir artış var. Yine Avrasya Petrol, e, finansallarını açıkladı. Bu şirkette de konsolide rakamları sizlerle paylaşacağım. Avrasya Petrol'de zarar açıklamış arkadaşlar. beş nokta iki milyon net zarar var. Bir önceki yıl ikinci çeyrekte yirmi yedi milyon net karı vardı. Çeyreklik bazda esas faaliyete baktığımızda esas faaliyet zararı üç buçuk milyon olmuş. altı aylıkta da iki nokta altı milyon net zarar var. altı aylıktaki esas faaliyet zararı da iki nokta üç milyon. Yani bir önceki bilançoda da iki buçuk milyon net kar. Ondan önceki bilançoda yedi milyon net kar. Ondan önceki bilançoda beş nokta iki milyon net zarar. Son dört bilançoya baktığımızda bir nokta yedi milyon nette zarar var. Net nakit pozisyonu on altı milyon T L. Öz kaynakları bir milyar olmuş. iki bin yirmi dördün sonunda bir milyar iki milyonmuş öz kaynakları. Yani iki bin yirmi dört sonunu yeni yakalıyor öz kaynaklarda. kırk beş milyon ödenmiş sermayesi var. Piyasa değeri defter değeri oranı sıfır seksen yedi. Yıllıkta zarar olduğu için F K hesaplanmadı arkadaşlar. Yine Anatolia Tan'ın, e, finansalları açıklandı. Burada da konsolide rakamları sizlerle paylaşacağım. Anatolia Tan'da zarar açıklayan şirketlerden arkadaşlar bu bilançoda doksan milyon nette zarar var. Esas faaliyette de bir nokta dokuz milyon net zarar var. iki bin yirmi dört ikinci çeyrekte de elli altı milyon net zarar vardı. iki bin yirmi dört ikinci çeyrekte esas faaliyet karı da on bir milyonmuş. altı aylıkta da iki yüz iki milyon net zarar var. Çünkü bir önceki bilançoda yüz beş milyon net zarar var. Yani bu şirkette şöyle bir durum var arkadaşlar. Son sekiz bilançodur zarar açıklıyor bu şirket. Bakın bu bilançoda doksan milyon net zarar. Bundan önceki bilançoda yüz beş milyon net zarar. Ondan önceki bilançoda otuz bir milyon net zarar. Ondan önce yetmiş milyon zarar. Ondan önce elli yedi milyon zarar. Ondan önce seksen üç milyon zarar. Ondan önce on altı milyon zarar. Ondan önce de elli bir milyon net zarar var. Ödenmiş sermayesi iki yüz yirmi milyon T L. Hissenin kodu Angen arkadaşlar. Angen. Bir bakalım grafiğine. Hissenin fiyatı nasıl? Evet, hisse zarar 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 olunca hissenin şu anda bulunduğu seviyeler arkadaşlar, yani halka arz olduğu dönemlerde neredeyse Ekim iki bin yirmi birde görmüş olduğu seviyelerden fiyatlanıyor. Zirveyi de ne zaman görmüş zirveyi? Yani Aralık iki bin yirmi ikide yirmi beş T L olan hisse, bakın Aralık iki bin yirmi iki yirmi beş T L olan hisse şu anda on iki T L'den fiyatlanıyor. İşte bilançonun önemi arkadaşlar, zarar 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 olunca maalesef, e, hisse de aşağı doğru gidiyor. Net nakit pozisyonda olan şirketlerden biri altmış milyon net nakit pozisyonunda, öz kaynakları bir nokta altı milyar.
Piyasa değeri defter değeri oranı bir altmış altı. Kar açıklaması lazım. Öz kaynakları mesela şu anda bir milyar altı yüz kırk milyon ama iki bin yirmi üçün sonunda öz kaynakları bir milyar yedi yüz elli bir milyonmuş. Yani hala iki bin yirmi üç sonundaki öz kaynak rakamına ulaşamamış arkadaşlar. Yine arkadaşlar Dagi Giyim finansallarını açıkladı. Dagi Giyim'de de konsolide rakamları sizlerle paylaşacağım. Dagi Giyim'de bu bilançoda elli bir milyon net zararı var. Esas faaliyette de kırk iki milyon net zararı var. Bir önceki yıl iki bin yirmi dört ikinci çeyrekte dört yüz seksen dört bin T L net karı vardı. Bir önceki yıl yine esas faaliyette de beş nokta dört milyon net zararı vardı. altı ayda iki bin yirmi beş altı ayda yüz doksan dokuz milyon net zarar var. Çünkü bu şirkette bir önceki bilançoda yüz otuz dokuz milyon net zarar var. Bakın bu şirkette de son dört bilançodur zarar var. Bu bilançoda elli bir milyon zarar. Bundan öncekinde yüz otuz dokuz milyon net zarar. Ondan öncekinde on iki milyon net zarar. Ondan öncekinde de yirmi altı milyon net zarar var. Yani son dört bilançoya baktığımızda iki yüz yirmi iki milyon yıllıkta nette zararı var. Net borcu bir milyar yüz on milyon. Yıllıkta üretmiş olduğu FAVÖK rakamı iki yüz elli yedi milyon. Net borcun FAVÖK oranı da biraz yüksek. Yani borçluğu da biraz fazla gözüküyor. Hatta hemen hesaplayalım. bir milyar yüz on milyon. bir milyar yüz on milyon net borcu var. Yıllıkta üretmiş olduğu FAVÖK rakamı iki yüz elli yedi milyon. Net borcun FAVÖK oranı dört nokta üç. Borçluğu biraz fazla gözüküyor arkadaşlar kazancına göre. Öz kaynakları bir milyar dört yüz yetmiş sekiz milyon olmuş. Yine öz kaynağı mesela iki bin yirmi üçün sonunda bir buçuk milyarmış. bir milyar beş yüz kırk beş milyonmuş. O rakama hala ulaşamamış. Yine iki bin yirmi dördün sonunda da öz kaynakları bir milyar altı yüz seksen bir milyonmuş. Şu anda bir milyar dört yüz yetmiş sekiz milyon. Ödenmiş sermayesi dört yüz milyon T L. Piyasa değeri defter değeri oranı bir elli sekiz. Yıllıkta kazanç olmadığı için F K hesaplanmadı arkadaşlar. Yine Çim Beton hazır beton, e, finansallarını açıkladı. Çim Beton'da da konsolide olmayan rakamları sizlerle paylaşacağım. Çim Beton'da zarar açıklayan şirketlerden arkadaşlar. Bu şirkette doksan altı milyon bu bilançoda net zarar var. Bir önceki bilançoda da doksan altı milyon net zararı vardı. Ondan önceki bilançoda on bir milyon düşük bir net karı vardı. Ondan önceki bilançoda üç yüz altmış bin T L net zararı vardı. Ondan önce beş nokta altı milyon net zarar. Ondan önce de on dört nokta altı milyon net zarar vardı. Yani şöyle iki, dört, altı son altı bilançonun beşinde zarar açıkladı. Son dört bilançoya baktığımızda da yıllıkta yüz seksen üç milyon net zararı var. altı aylıkta da yüz doksan sekiz milyon net zararı var. Bu bilançoda esas faaliyet zararı altmış yedi milyon oldu. Yine iki bin yirmi beş altı ayda da esas faaliyet zararı yüz kırk altı milyonmuş.
Yani bir önceki yılda zarar, bu yılda zarar. Net borcu yüz yetmiş üç milyon, yıllıktaki FAVÖK yüz altmış iki milyon. Net borcun FAVÖK oranı birin biraz üzerinde. Öz kaynakları dört yüz on altı milyon. Bir önceki bilançoda mesela dört yüz seksen iki milyonmuş öz kaynakları. Ondan önceki bilançoda da altı yüz on üç milyonmuş. Ve iki bin yirmi üç sonunda da öz kaynakları beş yüz otuz altı milyonmuş. Şu anda dört yüz on altı milyon. Yani hala iki bin yirmi üç sonundaki öz kaynak seviyesine ulaşamamış. Ödenmiş sermayesi oldukça düşük. bir milyon yedi yüz yetmiş bin T L ödenmiş sermayesi var. Piyasa değeri defter değeri oranı on elli bir. Yıllıkta zarar olduğu için de F K hesaplanmadı arkadaşlar. Videoyu çok fazla uzatmayacağım. Yine bugün bilançolarla devam edeceğiz arkadaşlar. Bilançolara ait yine video sizlerle paylaşacağım. Kanala abone olmayanlar muhakkak abone olun. Bildirim zilini açın. Videoları izleyerek hem finansallardan hem şirketlere ait haberlerden rahat bir biçimde haberdar olursunuz. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.